Allah rahmet eylesin diyelim.
Tekrar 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 dedik.
Aynen.
Çok çok Allah rahmet eylesin.
Allah ailesine sabır versin.
Şeyi ben bir video atmışsınız orada, oraya gidiyormuş.
Ne o?
Ya var ya bir tane atmışsınız ya gruba, spiritüalizm midir nedir anlatıyor, onun öğrencisiymiş diye.
Ha evet. Ya şimdi özellikle Ece Gürel'in ardından sonra bu spiritüel işler biraz daha fazla konuşulmaya başlandı. Mesela kendi yaptığı işlere baktığımızda tarot açıyormuş.
Kim?
Ece Gürel, kaybettiğimiz isim.
Ha.
Ondan sonra Hakan hacamat yapıyormuş.
Ama işi o değil, kadının işi var rahmetlinin ya. O
Var ama bu alanlara da ilgiliymiş. Ve ilgili olduğu için mesela ses terapisi, meditasyon.
yok yok onu demiyorum.
Ha.
Şimdi siz gruba bir şey atmışsınız.
Hı hı.
O gruba attığınız bir hanımefendi canlı yayın açıyor.
Evet. Evet.
İddialı bu işleri biliyorum diyen ve bir takım işte onu anlatıyorum.
Onun öğrencisiymiş Ece.
Yol, yöntem gösteren bir kişinin öğrencisi olduğunu attınız, onu söylüyorum.
Evet. Hı hı.
Bu yasaklanmalı niye? Orada çünkü alenen bu ve gibi şeylerin yapılmasının ruha hizmet ederek bir sonuç alacağını iddialı bir şekilde yol gösteriyor. Bundan etkilenmiş olabilir mi? İhtimaldir. İhtimal, etkilenmemiş de olur çünkü hepimiz farklıyız kardeşim.
Hı hı.
Şimdi sen git bir psikiyatra, aynı seviyede problemimiz olsun ama karakterinden kaynaklı hepimize farklı bir tedavi uygular. Şimdi sen çıkıyorsun orada benim minicik izlediğim bir anda bile ormana gidip ruhunu bilmem ne falan diyor. Kadın ormana gitmiş. Sen gibi genelleme yaparken, bir yöntem telkin ediyorken kime neye göre seni 16 yaşındaki çocuk da izleyebilir. 50 yaşındaki olgun bir adam da izleyebilir. Cahil birisi de senin söylediklerinden çıkarsaması çok farklı olur. Mesela sen dersin ki çok yüksek bir yere gidin şöyle yapın. O onu yüksek yere gidip atlayın onu anlar o. Onun kapasitesi odur yani. Ha, ama bu işin uzmanıysan, bir sertifikan varsa bir muayenehanen olur. Denetime da tabi tutulursun. İnsanlara gidersin, insanlar sana sorunlarını aksettirirler psikolog gibi. Ama şimdi kafana göre yayın açıp şunu dersen, neydi oğlum o bir tane çuf çuf hoca mıydı? O da çuf çufla şifa veriyorum diyor. Verdik onu. Çünkü orada kendinin inandığı bir yöntemi telkin ediyor. Peki kim alıyor o canlı yayın? Herkese kapalı değil ki. Kim hangi ruh haliyle alıyor? Mesela antidepresan kullanan birisinin izleyince çıkarsaması farklı.
Kime ulaşıyor o video? Doğru.
Doğuda yaşayan birisinin aldığı kültürden kaynaklı onu izlediğindeki çıkarsaması farklı. Batıda yaşayanın farklı, mutlu olan birisinin farklı, mutsuz olan birisinin farklı, aç olanın farklı, tok olanın farklı. Bu buna etki eder mi? Edebilir. Çünkü bir yön, iddialı bir söylemde bulunuyorsun.
Herkesin şifaya el attığı bir çağdayız. Herkes şifa diyor.
He?
Biri sayı diyor, biri nefes diyor, biri frekans diyor.
Ha bir de burada sayı da var.
Şu eşinin bir profil fotoğrafını görebilir miyiz arkadaşlar? Bir onu ben oradaki sayılara dikkat çekmek istiyorum. Şimdi nereye varmaya çalışıyoruz?
Evet.
Eşi de belli ki bu konulara ilgili Ece Hanım'ın.
Bak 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 söyle söyle sen bak söyle.
Bak söylüyorum mesela, şu mesela baştaki sayı var ya, o saygı görmek için yazılıyormuş. Diğer geri kalan rakamlarda hayatındaki bütün blokajları kaldırmak içinmiş. Şu altta göstereyim mi şöyle biraz daha yakından? Şu bir saygıyı temsil ediyor. Şu da hayatınızdaki engellemeleri, blokajları kaldırmak içinmiş Hakan.
Şimdi hani ben hiç hayatta bu işlere itibar etmem. Hiç yanından yakınından geçmem, gerekçelendiririm ama edenlere de saygı duyuyorum. Bana ne yani, kendi tercihi. Ama burada şunu bize anlatıyor bu. Rahmetli bundan etkilenmiş.
Evet.
Yani şimdi şöyle düşün. Bu ne oyunları var? Amerika'da özellikle işlenen cinayetlere bağlı olarak okullardaki yakalandıklarında ne çıkıyor?
Hı hı.
1000 tane çocuk oyunu oynuyor. 2 tanesi etkileniyor.
Evet.
O gitmiyor okulda katliam. Şimdi sen verdiğin tırnak içinde kendine göre olumlama, öğreti, işte spiritüalizm bilmem ne, seni kontrol altında tutup sınırların içinde yaşamı yaşayabilir hale getirmiş olabilir. Çünkü sen başkasın. Hepimiz kendimize özeliz. Ama aynı çapı ve kapasiteyi Barış'a yüklediğin zaman o error veriyor. Yani o taşıyamıyor onu. O farklı anlamlar çıkartıyor. Belki kafayı yiyor, belki içi sıkılıyor işte. Belki intihar etmek istiyor, belki hayatı negatif görüyor, belki sinirleniyor, belki ormana gidiyor, belki yani gibi gibi yani. Dolayısıyla sen şöyle bir lüksün yok. Bunun eğitimlisi dahi olsan herkese açık kanaldan bunları söyleyemezsin. Hani ben şunu diyorum. Bir ürün alıyorum ben, bir ilaç müthiş iyi geldi, benden saç çıkartıyor. Herif aldı öldü. Alerjisi varmış. Ne olacak? O videoda, bizim gruba atılan videoda biz diyoruz yani 2 günden beri, ya nasıl olur bir kadın tek başına?
4 gün boyunca.
Hayır. Bir kadın nasıl olur tek başına bu devirde, hele hele farkındalığı olan da bir insan, bilinci olan ormana gider. Hadi gitti ormana. O soğukta kış günü üstünü niye çıkartır? Ya hadi çıkarttı, telefonu niye bırakır? Velev ki zamandan münezzeh olarak bir acayip haleti ruhiye gelip döndü oralarda falan. Fakat havayı gördü, akşam oldu veya artık üşümeye başladı. Üstünde çıkarttı ya. Doğamız gereği üşürken hadi ben gideyim dersin. Değil mi? Saatimi de çıkarttım diyelim. Hadi zaman kavramını da yok ettim ama hava karardı. Oruç var.
Hiçbir oradan uzaklaşma teşebbüsünde bulunmuyorsun. Çünkü çok ilginç değil mi? Bunu konuşuyorduk biz. O videoda buna benzer telkinler var.
Ormanda ses terapisi yapıyorlar, meditasyon yapıyorlar.
Ama işte o videoda gördüm ben, bilmiyordum.
Evet.
Siz atmışsınız gruba. Benim bir huyum var. Ben açımdır öyle şey. Hani ne oluyor? Hep böyle cevap bulmaca. Ben izledim onu. Birebir öyle diyor. Ormana git diyor. Şimdi biz diyoruz ya niye gider? Öğretmen olarak gördüğü kişi git diyor. 10 kişiye o şimdi ifadesini alsın der ki ben o anlamda değil. Buradaki benim telkin etmeye çalıştığım şey sessiz ortamlarda olursanız daha motive olup kendi iç benliğinize dönük bilmem ne dersiniz. Bunlardan bir yerde orman anlamında olabilir anlamında metafor yaptım diyebilir ama dedim ya senin telkininden herkes farklı anlam çıkartır. Şimdi biz diyoruz ki ya bu devirde nereden tek başına gitti ormana diyoruz.
Aynen.
E git diyor.
Gidiyormuş da zaten sık sık.
Ya, ama git diyor. Hani anladın mı? Bir tabir vardır. Sözümüz meclisten dışarı. Kılavuzu karga olanın ne?
Nokta nokta.
Şimdi hep onu derim. Bu tip yayın yapan sosyal medyadaki hesapları kesinlikle denetlemek ve sınırlamak lazım.
Spiritüel işlere ayrıca bir bakmak lazım.
Ya şöyle diyeyim ben sana. Şimdi ben seni çok rahat sosyal medyada 2 dakikada asparagas bir haberle hedef yaparım. Hem de terör örgütüne. Sen çırpın demedim diye. Herkes kendi kapasite algısınca algılıyor çünkü. Kimisi var ya Ferda böyle bir şey der mi der. Aman bu siteye bakmayın bunlar hep yalan yazıyor. Birisi der ki vay şerefsiz nasıl böyle bir şey demişler. Farklıyız kızım. Hepimiz farklıyız. Şimdi senin yöntemin bir insanın psikolojisini bu boyutta etkileyebilir. Bu bir risk. Onu alamazsın. Yani dedim ya sana. Herkes, şimdi mesela Fatih Hoca gelecek. Fatih Hoca kendi deneyim donanımıyla burada inancımızla alakalı bir takım telkinler Ramazan'a da özel yorumlar yapacak. Herkes farklı bir anlam çıkartıyor. Kimisi ne biçim sen böyle diyorsun diyecek ki bilmem. Yani bu işler sıkıntılı.
Tabii ki.
Bunların kurbanı olur. Yani bunlar kaş yapıyor. İnsanların ruh, mesela sorsan niyeti muhakkak iyi yani. İnsanlar kendi iç benliğinde daha pozitif enerji falan filan onlar acayip bir şey. Hani iyilik onları daha hayatı yaşanır kılsın diye ben bunları yapıyorum der ama Ona sen nasıl etki ettiğini bilmiyorsun ki.
Bilmiyorsun tabii. Ben alırım içinden en faydalı tarafını ama birinin hayatını bütünüyle değiştirebilir.
Aynen.
Bir de Hakan, bugün Fatih Hoca ile de konuşacağız. Ece Hanım profesyonel bir işi olmasına rağmen ki burada konuştuk. İşiyle de çok sıkıntısı var patronuyla falan diye. Ama bu işi de spiritüel işleri de bayağı profesyonel olarak yapıyormuş. Kurşun dökme işi yapıyormuş, tarot ve fal bakıyormuş. Ben Fatih Hoca'ya açıkçası sormak isterim bugün. Bu işlere bulaşanlara bir şeyler mi musallat oluyor, kafa mı gidiyor, ne oluyor? Bence Fatih Hoca'ya sorulmalı diye düşünüyorum.
Tabii tabii. Ya zaten insanın ruhu genel itibariyle bakın ilk insandan gelin yani. Taş devri döneminden. Biz devamlı bir arayış içerisinde her şeyden etkileniyoruz. Sami dinlerin öncesinde de baktığında. Yani şöyle düşün, geyiğe tapıyor, ona tapıyor, ateşe tapıyor, güneşe tapıyor, aya tapıyor. Yani insanın ruhu bir arayış, bir etkileşim, kendince bir maneviyatına hizmet etmeye, büyülü söze, etkili bir tavra, davranışa etkilenen insanlarız. Biz öyleyiz, fıtratımız o. Dön 2025 yılına bugüne geldiğinde işte burada da spiritüalizm, cibrilizm bilmem neler falan çıktı. İnsan 8 milyar, sosyal medya. Her an herkes her şeyden etkileniyor. Biz de diyoruz ki bilmiyorum ben bir ya diyorum kadıncağız neden gitmiş olsun tek başına ormana diyorum bak. Hani ben düz düşünüyorum. Biz mantık arıyoruz dün savaş burada. Diyoruz ki ya hocam toplu taşımaya bin sabah 6'da sahura kalkmış rahmetli.
Evet.
Eşiyle tartışmış sahurda. 6'dan diyoruz 11'de ormanda ne yapar diyoruz 5 saat oruçlu. Tek başına gidiyor, görüntü var. Otobüsten inme görüntüsü var. Yani o görüntülerle her şeyi görüyoruz. Son ana kadar görüntü var. Tamam gitti. Ne oldu abi? 7-8 saatten beri su içmemiş. Yemek yememiş. Oruçlu. Ya peki diyoruz geçtim ben 4 günü. İlk gün mantık olarak ormanın içinde su içmeden sabahın 6'sından beri sahurdan beri yemeden içmeden nasıl durdu?
Aynen.
İnsan yemeyince de üşür. Vücudumuzun yakıtı gıda ya. Şimdi yeme kan şekerin düşer. Benim düşer. Ki sağlıklı bir adamım. Veya üşüme gelir. Sen oruçlusun, yemiyorsun, içmiyorsun, üstünü çıkartıyorsun, o geceyi ormanda geçiriyorsun. -6 ve 4 günü koy buna. Şimdi işte o zaman ne oluyor? Bu arayış medet umdu o spiritüalizm midir nedir?
Evet.
Ondan etkilendi de bir şey arıyor ruhuna hizmet edecek.
Önümüzde bununla ilgili kocaman bir soru işareti var.
Ya neden bu devirde farkındalığı olan bilinçli bir insan Dünya bu kadar tehlikeliyken ve her gün hepimizin gözünün önünde onlarca defa bundan feyz alacağımız anormallikler yaşanıyorken tek başına bir kadın ormana gider de saatlerce -6'da üstünü başını çıkartıp bir de telefonunu bırakıp ne yapar diyorduk.
Aynen.
Aa, bir de baktık ki zaten onun ait olduğu gruptaki öğretici adı altındaki kişi bunu tavsiye ediyor.
Yani ben Deniz, siz nasıl derseniz o şekilde biraz da sohbeti geliştirelim. Çünkü biraz arama motoru gibi moduna giriyorum. O kadar çok vaka var ki.
Çok.
Yani bir anlatmaya başlasak hani böyle konuşur da sizinle kafa gidiktir, bir madde almış gibi. Ha yani en azından ne olduğunu anlamazsınız.
Anlarsınız onu. Eyvallah.
Yani benimle konuşuyor ama biz diyor bu işte şey kainatta diyor Mevlana ama uzayda diyor. O öyle bilindiği gibi değil falan. Hakikaten aslını konuşursak konuşacağız. Bunlar yeni değil. Çok eski. Tarzları bile çok eski. Ya çağımızda böyle bir zamanda falan yok. Yani şu anda benim en uçta sihir, büyü, böyle enerjiler, çakralarını açma, kapama, tekrar yarım açık tarzında gidenlerin çoğu inanın ki dağdaki bayırdaki insan değil.
Eyvallah.
Üniversiteler bitiriliyor, bilmem ne bitiriliyor. Yani bu bomba bir haber. Nereden biliyorsunuz diyeceksiniz.
Estağfurullah.
Yani İstanbul'un ilçeleriyle alakalı bu işlerle uğraşanları tırnak içerisinde herhalde yasak değil.
Ve rağbet edenleri.
Hani sihir büyü kelimesi geçtiği için kullanıyorum Türk olarak.
Hı hı.
Bunları yapanları yüzde olarak alın. En çok yoğunluk elit ve sosyete dediğiniz insanlarda çıkacak.
Eyvallah.